Şimdi fiziksel istismardan bahsedelim biraz. Fiziksel istismar, çocuğun kaza dışı sebeple bir yetişkin tarafından örselenmesi ve yaralanmasıdır. Aslında fiziksel istismar ufak bir tokattan başlayıp ya da bir itip kalkmaktan başlayıp maalesef çeşitli aletlerin kullanılmasına kadar devam eden bir yelpaze tamamen fiziksel istismarın kapsamındadır. Yani bu alet ne olabilir? İşte bir kemer olabilir, bir sopa olabilir. Yani haberlere düşen birçok durum var. Şu anda onları tek tek burada bahsetmek istemiyorum açıkçası. Hepsi fiziksel istismar kapsamına girer. Ve en yaygın rastlanılan ve belirlenmesi en kolay olan istismar tipidir. Çünkü fiziksel göstergesi olması olasılığı çoktur. Kızarıklık gibi, morluk gibi, yaralar gibi fiziksel göstergesi çoktur. O yüzden daha kolay fark edilir. Burada şu çok önemli. Yetişkinin bu davranıştan, bu eylemden tatmin duyması ve rahatlaması söz konusudur. Aslında fiziksel istismarda da, cinsel istismarda da, hatta maalesef duygusal istismarda da bu söz konusu. Yani yetişkinin, burada eylemi yapan kişinin tatmini söz konusu. Yani siz çocuğunuza poposuna bir tane vurduğunuzda oh diyorsanız ya da o anda öfkenizi o şekilde rahatlatıyorsanız bu istismar kapsamına giriyor maalesef. Ve şu çok önemli, kültürel algı çok önemli. Yani bizim toplumumuzda maalesef disiplinle alakalı, disiplinin şiddetle birleşmesiyle alakalı böyle bir kafa karışıklığı var. Ve bizim kültürümüz maalesef biraz dayağı destekleyen bir kültür. Nedir? İşte kızını dövmeyen dizini döver veya dayak cennetten çıkmadır veya annenin, öğretmenin, babanın vurduğu yerde gül biter gibi sözlerimiz var. Ve maalesef disiplinin olmazsa olmazı şeklinde algılanıyor dayak. Bir tane vurdum bir tokat dayak mıdır diye duyabiliyorum bazen. Evet, bir vurma da dayaktır veya çocuğu ittirmek de fiziksel istismara girer. Bu anlamda algımızı çokça bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü her türlü istismar ve buna bir tokat dahi dahil çocuğunuzun benliğinde çok büyük yaralar açar ve bunun kapanması oldukça zor oluyor sonrasında. Mümkün değil, mutlaka kapanabilir ama çok zor oluyor. Duygusal istismardan bahsedersek, duygusal istismar nedir? Çocuğun gereksinim duyduğu ilgiyi, sevgiyi, ilgi ve sevgi bakımından yoksun bırakılarak psikolojik olarak hasara uğratılmasıdır. Evet, ihmal de bu kapsama giriyor olabilir ama özellikle sözle örseleme aslında ve duygusal istismar tipidir. İstismar tanımlanması en zor, en zor istismar tipidir. Ama en çok gerçekleşen, en hani sakin ailelerde bile veya en düzgün hani davranan ailelerde bile maalesef ortaya çıkar zaman zaman bu istismar türü. Aynı zamanda diğer istismar türlerinin de aslında temelinde duygusal istismar vardır. Yani fiziksel istismar da aynı zamanda duygusal istismar da vardır. Ya da cinsel istismarda hem fiziksel istismar hem duygusal istismar vardır. Yani çocuğun duygularının örselenmesi. Sözel de olabilir, davranışsal da olabilir. Peki bu mesela hangi davranışlar bu kapsama girer? Bundan da biraz bahsedelim. Aşağılama, yalnız bırakma, ayırma. Şimdi bu bazı disiplin yöntemi olarak işte odana git vesaire kullanılabiliyor ama bazen bu yanlış anlaşılabiliyor. Hani şu anda tek tek ben hani karşılaştığım vakalardan çok da bahsetmek istemiyorum ama mesela şöyle bir durum yaşadığımız olmuştu. Çocuğumuzun agresif davranışları var, bir türlü çözemiyoruz. Sonrasında öğrendik ki disiplin yöntemi olarak anne kapalı balkona kilitliyordu çocuğu. Bu bir istismar çeşididir. Evet dövmüyordu, evet sövmüyordu, evet aç bırakmıyordu, açıkta bırakmıyordu. Fakat orada çok ciddi bir çaresizlik söz konusu ve maalesef sonradan bunu fark ettim ki böyle bir şey genelde yaygın olduğunu fark ettim. Yani tuvalete kilitleme, banyoya kilitleme, odasına kilitleme, bu da istismar çeşididir. Korkutma, yıldırma, tehdit etme, suça yöneltme. Tabii suça yöneltme biraz daha ekstrem ama bu da duygusal istismar kapsamına girer. Önemsememe, küçük düşürme, alaylı konuşma. Maalesef biz bunları farkında olmadan da çokça yapabiliyoruz. Yani alaylı konuşma, sen ne yapıyorsun, işte beceremezsin ki, beceriksiz. Hani bu cümle bile aslında istismar çeşididir. Lakap takma, aşırı baskı ve otorite kurma. Şimdi lakap takma, eğer bir insan o lakaptan hoşlanmıyorsa, çocuk da olsa istismar çeşidine girer. Bu çocuklar arasında çokça görülebilir. Evet, hatta zorlanır da çocuklar bu konuda. Ama biz farkında olmadan çocuklarımıza da kendimize şirin gelen, sevimli gelen lakaplarla seslenebiliyoruz. Ve bu aslında çocuğunuza hoşuna gitmiyor olabilir. Duygusal bakımdan gereksinimlerin karşılanmaması, çocuğunuzun gerekli desteği ve ilgiyi sizden görememesi, çok sık eleştirme, yaşının üstünde sorumluluk bekleme ve kardeşler arasında ayrım yapma, değer vermeme ve sürekli kıyaslama. Aslında bunlar hepsi duygusal istismar kapsamına girer. Hep bundan bahsediyorum. Yani bu yelpaze kavram dediğimiz olay şu. Bir ucunda daha hafif şeyler vardır, bir ucunda daha ağır şeyler vardır. Ama bu iki uç arasında giden gelen şeylerdir. Aslında duygusal istismarın bu tarz çeşitleri var. Bu her yerde ortaya çıkabilir. Yani sadece evde değil, okulda ortaya çıkabilir, akrabalar arasında ortaya çıkabilir, kuzenler arasında, kardeşler arasında. Zorbalık da mesela buna girer, duygusal istismara girer. Kardeşler arasında ayrım yapma ve mesela kıyaslama da mutlaka dikkat edilmesi gereken bir konudur.
Ve bir diğeri ekonomik istismar. Ekonomik istismar nedir? Çocuğun fiziksel ve zihinsel gelişimini olumsuz etkileyen, yaşı ve gücü ile orantılı olmayan işlerde ucuz emek olarak çalıştırılması. Burada tabii ki her ailenin şartı birbirinden farklı. Hiçbir şekilde yargılamıyorum. Bazı ailelerde gerçekten öyle öyküler var ki mutlaka ailenin her ferdinin en ufak bir işte çalışıyor olması gerekiyor bazı şeyler atlatılabilmesi için. Ama burada önemli olan şu, yani çocuklarımız bizim ekonomik gücümüz değildir. Yetişkin olana kadar. Kaldı ki şu anda tam yaşını hatırlamıyorum ama 15 ya da 16 yaşından sonra evet ebeveyn izniyle çalışılabiliyor belli saatlerde. Onda da yaşına uygun işlerde çalışıyor olması gerekli. Ve bizim dikkat etmemiz gereken çok bence hassas ve çok gözden kaçan bir konu. Bunun içine ev içi işler ve kardeş bakımı dahil. Özellikle bu pandemi kapsamında birçok rapor okudum, birçok çocuk hakları dernekleriyle ilgili raporlar okudum. Çocuklar şu anda evdeler. Yani bu çocuk dediğim 5 yaşında çocuk da evde, 15 yaşında çocuk da evde. Ve çocuklar özellikle ev içinde ucuz iş gücü olarak fazlaca kullanılabiliyor. Şunu ayırmak lazım. Çocuklarımıza belli sorumlulukları verip evde onun iş bölümünü sağlaması ayrı bir şey. Tamamen annenin babanın yükünü alma amacıyla çalıştırılması. Yani normalde o çocuk orada olmasa biz bu işi başkasına belki parayla yaptırmak durumunda kalacağız ya da biz yapmak zorunda kalacakken bunu çocuğa kendi tatminimiz için, o tanımı hatırlayalım lütfen. Kendi tatminimiz ve kendi faydamız için bunu yapıyorsak ve bunu mecbur bırakıyorsak ve hatta başka şeylerden mahrum bırakarak, yani böyle bir hikayem vardı ilk çalışmaya başladığım yıllarda bayağı bir önce. Çocuğumuzun devamsızlığı vardı ve sıkıntı yaşıyorduk, lise öğrencisi. Sonrasında öğrendik ki kardeşlerine bakmaya mecbur tutulduğu için çocuk okula gelemiyordu. Sonrasında bir şekilde çözdük durumu, çözümler bulduk ama işte o yüzden bu da buna dahildir diye düşünüyorum. Şimdilik bu konuyu burada bırakıyorum. Bir sonrakinde cinsel istismarla devam edeceğiz.